Bak kardeşim. Sen benim en yakınımsın.
Oho! İrfan'ın senin için göze almadığı dert kalmadı. Kadir'i de dün gece yıktın.
Şu hayatta Aysel'i kaybetmekten daha çok korktuğum hiçbir şey kalmadı benim artık.
Meğer sen herkese işkence ediyormuşsun. Ben de kendimi farklı sanıyordum.
Ben Aysel'e aşığım.
Önümüzdeki maçta bize gol atmazsın, olur biter.
Bugün oynadığınız futbol değildi beyler.
Kaseti vermezsen İrfan'la evlenirim.
Ethem Başkan'ın sana küçük bir hediyesi var.
Sen yaşayamazsın, hele evlilik. <laughs>
Ulan evlenirim de. Dolma da doldururum. Halı da silkerim.
Bu görüntüler federasyona gidince futbol hayatın da bitecek.
Benimle inatlaşma.